Sigara haram mı denilmiş. Sigaraya haram diyemeyiz. Ee, ancak mekruh olduğu kesindir. Mekruh demek Allah-u Teala'nın sevmediği, istemediği şey. Allah'ın sevmediği, istemediği şeyi yapmamak lazım. Zaten e, sağlığa zararı kesindir. Cebe zararı, keseye zararı kesindir. Bu kadar insanların efendim sıkıntıya, maddi sıkıntı içinde olduğu bir dönemde bundan sakınmak lazım. Hem sağlığı da korumak açısından önemlidir. Ama e, tabii ayette hadisten açıkça bir nas delil bulunmayan bir konuda da e, haram hükmü veremeyiz. Ama Müslümanlara kokuyla eziyet vermek e, gündemdedir. Müslümanlara eziyet vermek e, de Allah'a eziyet sayılıyor. Allah'a eziyet eden yakında yakalanacak hadis-i şerifte buyruluyor. Böyle bir zincirleme ve balleri, mesuliyetleri de vardır ahirette. Ruhul Beyan sahibi tefsirde وَظِلٍّ مِّنْ يَحْمُومٍ İzâ Veka'a suresinde e, dumandan gölgeler cehennemde bahsedilen ayette işte bu sigara içenlerin bu dumanlar ahirette de önlerine çıkacak diye bir beyanı da vardır. E, haram diyen bazı alimler de olmuşsa da biz haram demiyoruz, mekruhtur diyoruz. Ama sakınmak lazımdır.